Ve ben size bir şey söyleyeyim. Mücadele ruhuyla ilgili. Hangi okulda hangi master'ın ne doktorası yaptığınızın hiçbir önemi yoktur. Gidin Harvard'da profesör olun gelin. O alanda dünyanın en iyilerinden biri olun. Mücadele ruhunuz yoksa yarın gazı dökersiniz üzerinize en ufak zorlukta. Öteki tarafta ilkokul mezunu olun. Mücadele ruhunuz olsun. Ülkeyi yerinden sallarsınız. Ahmet Nazif Zorlu ilkokul mezunudur. Zorlu Holding'e eğitimler veriyorum ben. Bir kere duymazsınız Ahmet Nazif Zorlu'dan ben ilkokul mezunuyum diye. Zeki Başeskioğlu, Zeki Triko'nun sahibi ilkokul mezunudur. Hala sabah beşte kalkar, müthiş bir hırsla koşturmaya devam eder. Orada baktığınızda mücadele ruhunuz yoksa şuradan çıktıktan sonra her şeyden korkun. İş bulur muyum, şu olur mu, her şeyden korkun. O mücadele ruhunuz varsa hiçbir şeyden korkmayın. Benim babam subaydı. Çankırı'da subay lojmanlarındayız. Abi bir baktım, lojmanda bisiklet olmayan tek velet benim. Herkes geziyor, biz sıraya giriyoruz, yalvarıyoruz bisikleti. Dedim böyle olmayacak bu ya. Pederin makamı var evde, mutfak. Ben <laughs> makama çıktım. Orta sondayım. Baba dedim bir maruzatım var benim. Nedir dedi peder. Baba dedim geldik gidiyoruz bu dünyadan. Hala bir bisiklet yok benim dedim. Ya sen dedi bisiklet mi istiyorsun? Ben evet baba. Ya niye söylemedin sen? Baba dedim çok utandım ya. Yani ne bileyim. Ya gel dedi lafım olur. Tuttu. Ben gururdan öleceğim. Mahalleden gidiyoruz. Millet Şerif nereye? Pedere söyledim bisiklet alacak bana diyorum. Gururdan öleceğim. Fakat biz Çankırı'da bir manav var, oraya gittik. Allah Allah, manavda bisiklet olmaz dedim. Herhalde biz buradan bir şey alacağız. Oradan bisiklete yükleyip oradan eve. Neşeli diye bir manav. Kaç lira bir kasa limon dedi. Söyledi adam. Bana parayı uzattı, ver amca dedi. Allah Allah. Ben uzattım. Tut ucundan tuttuk. Gel dedi. Dedim herhalde biz bunu bir yere bırakacağız. Oradan gidip bisikleti <laughs> alacağız. Biz pazarın orta yerine geldik. Bıraktı babam limonu. Daha dedim buraya bırakacağız. Biz bisikleti alacağız. Sonra bisikletle geri bunu taşı. Babam dedi ki bana git sat bu limonları, al bisikletini ve gitti. Ben pazara annem babam olmadan hiç gelmemişim. Gözlerim doldu benim. Esnaf gördü beni, oğlum gel falan çektiler, ufacığım böyle. Benim ama ağladım ağlayacağım. Ne oldu yavrum dediler. Dedim abi peder bey karaktersiz çıktı bizim dedim ya. Nedir? Ben dedim böyle bisiklet istedim böyle bir şey. Ya boş ver falan. Ben limonları satıyorum ama pederi defterden sildim ya. Diyorum abi on sekiz yaşına geleyim böyle babam olur da falan da filan da öyle çok moralim bozuk. Fakat öğrendim işi. İşte satıyoruz, işte yanına bir şeyler koyuyoruz, maydanozlu falan da. Mahalleden arkadaşlarım bir geliyorlar. Ray-Ban gözlük, işte Adidas ayakkabı. Hey, Şerif ne yapıyorsun sen burada? Çok zevkli bir olay bu. <laughs> Fakat ben bittim abi. Karizma sıfır ya. Karizma sıfır. Abi ben bir ay parayı biriktirdim. Buruşturdum, buruşturdum, buruşturdum parayı. Pederim makama girdim mutfağa. <laughs> Babam daktiloda kitap yazıyor. Parayı attım masanın üzerine. Git bana bisiklet al dedim ya. Kadir İnanır'ın konsantre hali. <laughs> Peder bana bal renkli Polo marka vitesli bir bisiklet aldı. Yıllar sonra öğrendim ki ben o benim attığım parayla o bisikletin pedalı alınmazmış. Ama bana o gün bir şey öğretti. Evine ekmek götüreceksen çaba gösteri, ben o gün öğrendim. Ordu'dan ayrıldım. Özel sektörde biraz çalıştım. Kendi işimi kurmaya karar verdim. Akademiyi kuracağım. İzgören Akın Akademi. Babam geldi Ankara'ya, İzmir'den. Bir zarf verdi bana. Açtım. Emekli maaşıyla bir Volkswagen Kaplumbağa aldı. Hayatta en sevdiği şey. O arabaya hasta oluyor. Her şeyine bakıyor, ediyor. Satmış arabayı. Parasını getirdi bana verdi. O gün bisiklet almayan baba işi kuracağı zaman hayattaki en değerli şeyini bana verdi. Hala fotoğrafı bir yerde saklıdır. Gider o arabaya bakar. Bana hiç söylemiyor. Orada baktığımda bir şey söylemeyi çok isterim. Sadece kendi hayatınız değil, evladınızın geleceğine baktığınızda mücadele ruhu kazandırın, gerisini unutun. Tatil köylerine gidin. beş yaşında Alman çocuk alır yemeğini, oturur hapur hapur yer. Bizim on yaşındaki çocuğun yemeğini babası alır, anası yedirir, halası da ağzını siler. Çocuk otuz beş yaşına gelir, hala ana baba hala peşinde koşarlar çocuğun yemeği yedireceğiz diye. Orada baktığınızda mücadele ruhu kadar değerli bir şey yok. Ve bir şey daha söylemeyi isterim size. Şu anda bu bulunduğunuz nokta A noktası, üniversite bitmek üzere. Şu da B noktası, ileride iş hayatında geleceğiniz nokta. İhtimal yok, şöyle gidemezsiniz. Yükselirsiniz, düşersiniz. Başarırsınız, işsiz kalırsınız. Başarırsınız, kriz olur, işten atılırsınız. Dersiniz ki kısır bir döngü mü bu? Ben yerimde mi dönüp duruyorum? Bir bakarsınız B noktasına gelmişsiniz. Gerçek iş hayatı bu. Ben iş hayatında asansörle yukarı çıkan tek bir adam görmedim. Mutlaka merdivenlerden tırmanmanız gerekir. Ya hoca ama ben gazetelere bakıyorum, televizyonlara. Adamlar var çok bedava kazanıyorlar. elli tane adam var öyle Türkiye'de. Fakat bundan on yıl önce size örnek gösterdikleri elli tane iş adamı manken hepsi cezaevinde şimdi. Yeni elli adam buldular. Bak diyorlar nasıl bedava kazanıyor. Bundan on yıl sonra onlar da ortada olmayacak. Şu sözümü sakın unutmayın. Bedava peynir sadece fare kapanında olur.